Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Arduino'yu kodlamaya başlarken dikkat edilmesi gereken ve ayarlanması gerekenler üzerinde duracağız ve böylece Arduino kodlama dünyasına bir adım atacağız. Gelin hep beraber Arduino kodlama dünyasına başlarken Arduino Ide programında yapılması gereken ayarlara bir bakalım ve genel olarak Arduino Ide programını kullanmaya başlayalım. Arduino Ide programında Arduino ile ilgili işlemler yapabilmemiz için yapmamız gereken bir takım ayarlar vardır. Bunlardan birincisi Arduino kartımızın program içerisinde tanıtılmasını sağlamak. Araçlar menüsüne gidip kart bölümünü bulup buradan çalışma yapacağımız kartı belirlememiz gerekiyor. Biz buradan Arduino Uno'yu seçmiş olmamız gerekiyor. Çünkü bu çalışmalarımızda genellikle Arduino Uno'yu seçeceğiz. Ancak burada Arduino Nano, Arduino Mega, Arduino Micro, Arduino Mini seçenekleri de var ve LilyPad özelliklerine sahip olan Arduino'lar için de seçimler yapabiliriz. Bunlardan biz Arduino Uno'yu seçiyoruz. Arduino Ide programında yapacağımız bir diğer ayar da seçilen Arduino'nun hangi COM portuna takılı olduğunu seçmektir. Burada Arduino takıldığı anda COM6 olarak görüneceği yazmaktadır. Ancak araçlar menüsüne gidip port seçeneğini tıkladığınızda burada da Arduino'nuzun hangi porta takılı olduğunu seçmiş olmanız gerekiyor. Bilgisayarınıza Arduino'yu taktığınız zaman aygıt yöneticilerinden hangi porta takılı olduğunu Arduino'nun görebilirsiniz. Şimdi burada herhangi bir Arduino kartı bilgisayarıma ben takmadığım için buradaki port da aktif halde değil. Bilgisayarıma herhangi bir Arduino'yu taktığımda, şu an bilgisayarıma Arduino'mu taktım ve araçlar menüsüne gidiyorum. Bakın port seçeneği aktif hale geldi. COM5 olarak Arduino'nun takılı olduğunu işaretledi. Tabii ki de bu işaretlemeyi ilk taktığımızda biz kendimiz yapıyoruz. Çünkü kodlarımızı yüklerken bu COM portunun seçilmiş olması gerekiyor. Arduino USB portla kodlarımızı yüklediği için buradaki port seçeneği eğer seçili değilse kodlarımızı yükleyemiyoruz. Port seçeneği seçili değilken Arduino'ya kodlarımızı yüklemeye çalışırsak burada hata uyarısı verecektir. Ve kodlarımızı yükleyebilmemiz için araçlar menüsü içerisindeki port seçeneğinden COM seçeneklerini seçmemizi isteyecektir. Araçlar menüsünden port seçeneği seçildikten sonra şu alt tarafta Arduino'muzun takıldığı COM portun 5 numaralı port olduğu da gösterilmektedir.
Eğer yaptığınız bütün çabalara rağmen hala port seçeneği görünmüyorsa internetten CH340/CH341 driver'ını indirmeniz ve bilgisayarınıza bu driver'ı kurmanız gerekiyor. Böylece Arduino port tanıtımını yapmış olacaksınız. Arduino Ide programında bir diğer ayarlar olarak dosya menüsü içerisindeki tercihler seçeneğini kullanabilirsiniz. Burada kullanacağınız program ile ilgili ayarlamalar yapacağınız tercihler var. Bu tercihler içerisinde işte font büyüklüğü, tema değişikliği gibi tercihler var. Bizim bu dersimizin konusu programın genel ayarları olmadığı için buradaki seçenekleri tek tek uygulamayacağım. Ancak burada programla ilgili bir düzenleme meydana getirmek istediğimde dosya menüsü tercihler bölümünü kullanacağım. Arduino Ide programı ile ilgili genel bir bilgi verecek olursak üst tarafta Sketch diye yazmaktadır. Sketch, taslak kroki anlamına gelen İngilizce bir kelimedir. Buradaki Feb ve 06 ise bugünkü tarihi göstermektedir ve burada da Arduino Ide programının sürümünü yazmaktadır. Başlık bölümünü bu şekilde inceleyebiliriz. Alt tarafta dosya menüsü, düzen menüsü, taslaklar menüsü, araçlar menüsü ve yardım menüleri yer almaktadır. Arduino Ide programının program menülerinin hemen altında kontrol et seçeneği, yükle seçeneği, yeni seçeneği, aç seçeneği ve kaydet seçeneği yer almaktadır. Kontrol et seçeneği yazdığımız kodların doğruluğunu kontrol eder. Yükle seçeneği Arduino'ya kodlarımızı yükler. Yeni seçeneği yeni sayfa açmamızı sağlar ve oraya yeniden kodlarımızı yazmamızı sağlar. Aç seçeneği ise yapmış olduğumuz bir kodlamayı tekrar Arduino Ide programında açmak için kullanılır. Kaydet seçeneği ise bilgisayarımıza yazdığımız kodları kaydetmek için kullanacağımız alandır. Bu bölümün devamında seri port ekranını açma tuşu yer almaktadır. İlerleyen zamanda sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Arduino Ide programının hemen aşağısında şu an turuncu görünen ama normal programı açarken yeşil renkte görülen bölümde bize hata, uyarı ve yükleme uyarılarıyla ilgili bilgiler ve geri dönütler verilen bir bölüm mevcuttur. Onun aşağısındaki siyah alanda ise bu hata ve uyarıların detayları ile ilgili siyah bir alanda bilgi alabilirsiniz. Ben burada COM5 portuna daha önce Arduino bağlamışım ve şu an yükleme tuşuna tıkladığım anda bu hatayla karşılaşıyorum. Yani diyor ki COM5 portuna Arduino'nu takman gerekiyor. Bu kodları yükleyemezsin. Bu hata ve uyarının detayları da siyah alanda yazılmaktadır. Yine size daha önce de anlattığım gibi takmış olduğunuz Arduino'nun hangi porta bağlı olduğunu hızlı bir şekilde buradan da öğrenebilirsiniz. Genel olarak programı tanıdıktan sonra kodlama ile ilgili detaylara geçmemiz gerekiyor. Arduino programlama dili C, C++ ve Java dillerinden türetilmiş ama genelde C programlama dilinin özelliklerini taşır. Bu yüzden kendine özgü bir yazım kuralları vardır. Biz kodlamamızı yaparken bu yazım kurallarını dikkat etmemiz gerekiyor. Yine Arduino'ya bir program yükle dediğimiz zaman Arduino içerisindeki programı silmemize gerek yoktur. Çünkü Arduino'ya siz buradaki yazdığınız kodları yükle dediğinizde Arduino içerisinde var olan mikro işlemcideki kodları da aynı anda silmiş olursunuz. Bu yüzden siz kodları tekrar Arduino içerisinde silmenize gerek kalmayacaktır. Otomatik olarak yükle dediğinizde bir önceki program silinecek. En son yükle dediğiniz program Arduino'ya yüklenmiş olacaktır. Arduino'ya yüklediğimiz kodların elektrik kesilmesinden etkilenmesi mümkün değil. Çünkü elektrik kesilse bile Arduino'ya bir sonraki enerji verildiğinde Arduino içerisindeki kodlar çalışacaktır. Tabii ki de bu çalışan kodlar Arduino'ya en son yüklediğimiz kodlar olacaktır. Arduino Ide programının ayarları ve genel tanıtımını yaptıktan sonra Arduino'da kodlama işlemine artık geçebiliriz. Biz kodlamaya başlarken hiç bilmeyen, Arduino ile ilk defa karşı karşıya kalan bir kişi olduğumuzu düşünüp kodlamamızı o şekilde anlatacağız. Program akışı içerisinde dikkat etmemiz gereken seçenekler var. Bunlardan birincisi Void Setup seçeneği ve Void Loop seçeneğidir. Void Setup bölümü program akışı içerisinde bir kere okunan bölümdür. Bu alana pin modlarını, giriş mi çıkış mı olacak, seri port ekranı ile ilgili işlemleri veya programınızla ilgili diğer bir defa okunacak ayarları yazmanız gerekiyor. Alt tarafta bulunan Void Loop bölümü ise burada sonsuz döngüde çalışacak komutlar yazılır. Asıl program kodlarımızı biz buradaki Void Loop seçeneğinin içerisine yazarız. Arduino'da elektrik olduğu müddetçe veya Arduino çalıştığı müddetçe burada Void Loop içerisinde yer alan kodlar ve görevler yerine getirilir.
Arduino Ide programında yukarıda bulunan global değişkenler bölümü mevcuttur. Yani void setup'ı bir satır alta indirdiğinizde üste yazacağınız değişkenlerin tamamı global bir değişken olarak algılanır. Global değişkenler buraya yazdığımız zaman bütün kodlarımız için geçerli olan değişkenlerdir. Örneğin burada int led 7 olarak tanımlanmış. Yani led değişkeni 7. dijital pine bağlı olan bir değişken olarak atandığını ve burada artık herhangi bir yerde kullanacağınız led kelimesi dijital pin 7 anlamına da gelecektir. Hemen altta bulunan void setup bölümünde iki tane ters slash'lı bir yazı ile karşılaşmaktayız. Yine aynı şekilde void loop bölümünde de ters slash'lı bir yazıyla karşılaşmaktayız. Bunlar tek satırlık açıklama ve yorum satırlarıdır. Bunları silerek biz programımıza başlarız. Eğer yazdığımız bir koda bu işareti ekleyip sonra da ardından bir açıklama eklersek program derleyicisi tarafından bu kodlarımıza dahil edilmez ve açıklama satırı not satırı olarak algılanacaktır. Tek satırlık yorum satırı ve açıklama satırı yazmak istediğimizde iki tane ters slash koyduktan sonra yazdığımız cümle açıklama ve not satırı olarak işimizi görecektir. Açıklama satırlarını daha uzun yazacağımızı düşüneceğimiz zaman ise burada gördüğünüz gibi slash yıldız veya yıldız slash arasına istediğimiz kadar yazıyı veya notu ekleyebiliriz. Program derleyicisi tarafından yine burası da açıklama satırı olarak algılanacak ve kodlarımıza dahil edilmeyecektir. Eğer siz böyle direkt olarak yukarıda benim global değişkenleri anlatırken gösterdiğim gibi yazı yazarsanız program burayı algılayamayacak ve hata verecektir. Buranın yorum satırı ve açıklama bölümü olduğunu programın algılayabilmesi için ben buraya slash ve yıldız işaretini koyuyorum ve en sonunda açıklamanın bittiği yere gelip yıldız ve slash işaretini koyduğumda artık bu bölüm gri bir renge dönüşecek ve açıklama satırı olarak algılanacaktır. Bizler genelde Arduino Ide programını açtığımızda karşımıza gelen bütün yorumları siler ve o şekilde kodlarımızı yazmaya başlarız. Eğer ki bize global bir değişken, yani program içerisinde kullanacağımız bir değişken ihtiyacı olursa yukarıda void setup'ın üzerine yazarız.
Değişkenimizi yazdıktan sonra da programımızın geri kalan bölümlerini burada void setup alanı ve void loop alanına yazarız ve kodlarımız bittikten sonra kodlarımızı kontrol edip Arduino'ya yükle seçeneğini kullanırız. Herhangi bir hata olmadığı durumunda da kodlarımız Arduino'ya yüklenecektir ve burada da Arduino'ya yüklendi şeklinde bir uyarıyla karşılaşacağız. Böylece Arduino Ide programında kodlamaya başlamadan önce dikkat edilmesi gerekenlerle ilgili genel bilgimizi vermiş olduk. Bir sonraki dersimizde Arduino kodlarını ve değişkenlerini tanımaya çalışacağız. Buraya kadar anlattığımız konular Arduino'da ortak konulardı. Bundan sonra Arduino'da yaptığımız projeleri ve kodlamaların bir benzerini mBlock programında da yapacağız. Böylece mBlock'la robotik kodlama derslerini de almış olacaksınız. Tabii ki mBlock'la robotik kodlama dersleri daha çok ortaokul öğrencileri için, yani 5. 6. ve 7. sınıf öğrencileri için robotları kolay kodlayabilmek için kullanacağımız bir program. Bundan sonraki projelerimize başladığımızda yine mBlock'la da kodlarımızı göstereceğiz. Böylece ortaokul öğrencilerimiz de faydalanmış olacaklar. Faydalı olması dileğiyle hoşça kalın.